Murat, biz doktordan çıktık. Ece'nin tahlil sonuçları gayet iyi. Ve şimdilik rahat edebiliyormuşuz yani bir haber vereyim istedim.
Oh çok sevindim. Tamam. Bunu kutlayalım. Hı? Hadi hep beraber yemeğe gidelim.
E, yok, e, yok. Şeyin Ece'nin uyku düzenini bozmayalım şimdi. Başka zaman yapalım.
Ya iki adım ötedesiniz.
Anne babama gidelim.
Şişt, konuşuyoruz. Bak, bak çiçeklere bak.
Ya Ece de istiyor bak. Olmadı ben geleyim. Ha?
E, yok işte şimdi yapmayalım. Bugün yapmayalım. Israr etme.
Beni cezalandırıyorsun değil mi Yasemin? Sabah olanlar yüzünden.
Saçmalama Murat, ne alakası var?
Nasıl ne alakası var Yasemin? Seni tanıyorum. Dibime kadar geliyorsun ama sana dargınım. Bu yüzden yanına gelmiyoruz demek istiyorsun Yasemin. Kendince benden intikam alıyorsun, yapma.
Hayır, ben sadece haber vermek istedim. Onun için aradım.
Tamam, öyle diyorsan.
Bir sürü işimiz var şimdi. Sen de bozma programını, ben de bozmayayım. Akşam evde görüşeceğiz nasılsa.
Tamam Yasemin.
Tamam.
Anne babama gidelim.
Gidemiyoruz tatlım, çok işi varmış babanın. Gel. Gel bakalım. Çok teşekkür ederim Filiz Hanım. Dur bakalım, dur bakalım. Elini yüzünü yıka, sonra doğru odana.
Ama ben bahçeye çıkacağım.
Ececiğim, lütfen. Ben ne diyorsam onu yapacaksın. Üzme beni hadi.
Sen de beni üzme anne. Sen de beni üzme.
Şöyle yapalım mı? Yeni boya kalemlerini alalım, uslu uslu resim yapalım.
Olmaz. Koşmaca oynayacağız.
Olmaz anneciğim, olmaz Ececiğim. Yasak sana biliyorsun.
Değil, doktor amca değil dedi. Hep resim yap, hep bebekle oyna. Bana ne koşacağım?
Ama Ececiğim.
Hiçbir şeye izin vermiyorsun anne. Hep uslu ol diyorsun. Sen de uslu ol. Ben de sana küstüm. Sakın odama gelme. Orası sana yasak.
Beni cezalandırıyorsun değil mi Yasemin? Sabah olanlar yüzünden.
Sen de beni üzme anne. Sen de beni üzme.
Yasemin Hanım bir şey mi oldu? Ay kesildi mi eliniz?
İyiyim, iyiyim, iyiyim Filiz Hanım. Bir Ece'ye bakacağım. Siz devam edebilir misiniz?
Tabii.
Ece bana küsmüş. Nasıl barışabilirim kızımla? Ama ben onu hiç üzmek istemedim ki. Ben çok seviyorum onu. Hep böyle küs mü kalacağız Feride biz?
Onun adı Feride değil, Feride bu.
Pardon, barışalım mı? Ferideciğim ben şöyle bir şey düşündüm. Aslında barışmak için çok güzel bir fikrim var. Söyleyeyim mi? Hı hı. Tamam, söylüyorum. Şimdi ben diyorum ki çok büyük bir yemek hazırlayalım. Hem doktor amcanın verdiği güzel haberleri de kutlarız. Bir de diyorum ki yemek yapması için Ece'ye izin vereyim. Ne dersin Ferideciğim?
Yumurtaları kırmak.
Tabii tabii. Yumurtaları da kıracak. Hem hamur da yoğurabilir. Ne diyorsun Feride? Sence kabul edecek mi bunu?
Barış o zaman.
<gasps> Barıştık mı? Oh Ececiğim. Ececiğim benim.
Babam da çok beğenir değil mi anne?
Tabii ki beğenecek. Senin elinden beğenmez mi hiç? Gel buraya bir sarılayım gel. Oh.